An itibariyle engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabilen piyasada sadece iki otomobil kaldı. Peki Ö T V muafiyeti üst limiti olan dört yüz elli bin T L'ye en yakın fiyatlı ve bayi inisiyatifiyle Ö T V muafiyetine sokulabilecek otomobiller hangileri? Onlara da bir göz atalım. Yılbaşında gerçekleşecek olan Ö T V muafiyeti güncellemesini bekleyecek kadar zamanı olmayan arkadaşlar için otomatik vitesli araçlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Devlet otomobil mevzusuna kafayı takmış durumda. Yeni bir sürü düzenleme geldi. Gelmeye de devam edecek. Bundan dolayı araçlar piyasaya çıkabilir. Biz hazırlıklı olalım. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alabileceğimiz şu an otomatik iki araçtan biri Hyundai i on, diğeri de Mitsubishi Space Star. Hyundai i on ile başlayalım. Hyundai i on'un otomatik modelleri olan Jump bir nokta sıfır, Style bir nokta iki, Elite bir nokta ikinin hepsi Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor arkadaşlar. Biz diğerlerine göre daha donanımlı olan Elite bir nokta ikiye bakacağız. Hyundai i on Elite bir nokta iki M P I beş ileri çift renkli benzinli A segmenti bir hatchback araç. seksen dört beygir gücündeki otomobilin azami torku yüz on sekiz Newton metre, silindir hacmi ise bin yüz doksan yedi C C. Maksimum hızı saatte yüz yetmiş bir kilometre olan otomobil sıfırdan yüze on beş nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta dokuz, şehir dışında dört nokta dört, ortalamada ise dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Hyundai i onda yokuş kalkış desteği ve E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Otomobilde geri görüş kamerasının olduğunu da hatırlatmak isterim. Bagaj hacmi iki yüz elli iki litre, yani çok küçük diyebiliriz. Yaklaşık altı aydır gittiğimiz hiçbir bayisinde stoklarda göremediğimiz bir araç Hyundai i on. Fakat son yasal düzenlemeler olan altı ay altı bin kilometre yasasından dolayı sene sonunda birden piyasaya çıkabilir. Bulamasak bile fikrimizin olması açısından da önemli. Bir de şöyle bir durum var. Diyelim ki Ocak ayında gerçekleşecek Ö T V muafiyeti üst limiti arttırımından sonra alabileceğimiz araç skalası çok genişleyeceği için bu tarz araçlar fazla rağbet görmeyeceği için yine birden piyasaya hızla çıkma ihtimalleri de yüksek. Liste satış fiyatı dört yüz üç bin T L olan araç Ö T V muafiyetli olarak iki yüz otuz yedi bin T L'ye satılıyor. Gelelim engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabilecek otomatik vitesli ikinci araç olan Mitsubishi Space Star'a. Mitsubishi Space Star Intense bir nokta iki B sınıfı benzinli hatchback kasa bir otomobil. Aracın seksen beygir gücünde motoruna yüz altı Newton metrelik azami tork eşlik ediyor.
Space Star saatte yüz yetmiş üç kilometre maksimum hız yapabiliyor. Sıfırdan yüze hızlanmasını da on üç nokta beş saniyede gerçekleştiriyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta yedi, şehir dışında dört nokta beş, ortalamada ise dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Space Star'da da geri görüş kamerası ve E S P denge kontrolü var. Bagaj hacmi ise sadece yüz yetmiş beş litre. Liste satış fiyatı dört yüz kırk yedi bin dokuz yüz T L olan araç Ö T V muafiyetli olarak iki yüz kırk dokuz bin T L'ye satılıyor. Fakat diğer markalardan etkilendikleri çok belli. Mitsubishi'de stoklarda araç yok diyor. Ama iki aya kalmaz ellerindeki tüm stokları piyasaya sürerler. Şimdi de Ö T V muafiyeti üst limiti dört yüz elli bin T L'ye fiyat olarak en yakın olan ve bayi inisiyatifi ile Ö T V muafiyetli olarak satılabilecek durumda olan otomatik vitesli araçlara bir göz atalım. Ne demek oluyor bu bayi inisiyatifi? Biraz açalım. Ö T V muafiyeti üst limiti çıktığından beri süre gelen bir durum var. Şu an Ö T V muafiyeti üst limiti dört yüz elli bin T L. Yani engelli bireyler Ö T V muafiyetli indirimli araç almak istiyorlarsa fiyat olarak maksimum dört yüz elli bin T L'lik etikete sahip araçları alabiliyorlar yasal olarak. Geçen yıla kadar araç piyasası bu kadar kötü durumda değilken bayiler ellerinde bol olan otomobilleri engelli bireylere satabilmek için Ö T V muafiyeti üst limitini geçen araçların fiyat farklarını elden alıp proforma faturaya sadece Ö T V üst limitini yansıtıyorlardı. Örnek vermek gerekirse siz diyelim ki beş yüz bin T L'ye Volkswagen Polo beğendiniz. Bayinin elinde bu araçtan varsa sizden dört yüz elli bin T L Ö T V muafiyeti üzerinden iki yüz elli bin T L Ö T V'siz fiyatını istiyor aracın. Geri kalan elli bin T L'yi de elden istiyor veya aksesuar ücreti olarak size yansıtıyor. Böylece Ö T V muafiyeti üst limitini geçen aracını size yasal bir şekilde satıyor. Hem onlar hem de engelli bireyler istediklerini almış oluyorlar. Fakat bu durumu son dönemlerde suistimal eden çok marka var. Aşırı rakam istiyorlar. Muafiyetli olarak iki yüz elli bin T L'ye denk gelecek olan araca üç yüz elli bin T L isteyenler de var. Bu oyunlara sakın gelmeyin. Hesaplaması gayet basit bu durumun. Bayi inisiyatifiyle Ö T V muafiyetine sokulup satılabilecek otomatik vites araç listesine bakalım şimdi. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bayiler de size bu tarz araçların teklifini verebilir, siz de onlardan isteyebilirsiniz. Genelde Ö T V muafiyeti sınırını maksimum elli bin T L civarı geçen araçlara bakacağız. Yani dört yüz elli bin ila beş yüz bin T L bandında olan araçlara bakacağız. Çünkü aradaki fiyat makası ne kadar dar olursa bu tarz satışlar daha kolay oluyor. Tabii altı yüz bin T L'lik aracı Ö T V muafiyetiyle satan bayiler de oluyor. Bunu da belirtmek isterim.
Listemize bakalım şimdi. Kia Rio Hatchback Cool bir nokta dört otomatik. B sınıfı benzinli hatchback kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı kırk dokuz bin dokuz yüz T L'ye verilebilir. Hyundai i yirmi Style bir nokta dört otomatik. B sınıfı benzinli hatchback kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı dört yüz seksen bir bin beş yüz T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı otuz bir bin beş yüz T L'ye verilebilir. Dacia Sandero Comfort bir nokta sıfır Turbo Otomatik. B sınıfı benzinli hatchback kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı dört yüz altmış beş bin T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı on beş bin T L'ye verilebilir. Renault Clio Joy bir nokta sıfır otomatik. B sınıfı benzinli hatchback kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı dört yüz seksen altı bin T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı otuz altı bin T L'ye verilebilir. Renault Taliant Joy bir nokta sıfır otomatik. B sınıfı benzinli sedan kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı beş yüz bin T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı elli bin T L'ye verilebilir. Hyundai Bayon Jump bir nokta dört otomatik. B sınıfı benzinli S U V kasa otomatik vitesli otomobilin liste satış fiyatı beş yüz bin T L. Ö T V muafiyetli olarak bayi inisiyatifi ile iki yüz elli bin T L artı elli bin T L'ye verilebilir. Genel anlamda Ö T V muafiyeti üst limitine yakın otomobillere baktık. Ben Ö T V muafiyeti üst limit güncellemesini bekleyemem, acil araç almam gerekiyor diyenler için fikir oluşturması bakımından bu videoyu yaptım. dört ay sonra zaten Ö T V muafiyeti üst limiti güncellenecek, bunlara gerek yok diyenler de bekleyebilirler. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.